Fiyatı ise 200. Q skill'i Silence.
Okey.
Q skill'inin olayı adı üstünde sessizlik. Yani attığınız adımları siz koşsanız bile sessiz yapan bir özellik. Hiçbir şekilde ses çıkarmayan bir özellik. Ve tek olayı bu da değil. Siz normalde skill'in süresi boyunca skill'i açmadan buradan koşmaya başlasanız ve bu rotayı çizseniz ancak buraya gelirsiniz. Fakat Silence açıkken geleceğiniz nokta tam olarak burası. Ve dediğim gibi buraya kadar gelirken hiçbir şekilde ses çıkarmıyor olacaksınız. Yani düşmanlarınızı çok güzel gafil avlayabilirsiniz.
Wow.
Silence'ın toplam adedini 1 olarak belirledim. Marketteki fiyatını ise 300 olarak belirledim.
Bak bu arada şu skill'le yani güzel bir skill yapmış.
E
Güzel bir skill düşünmüş. Bu skill'e sahip kesin bir karakter gelecek. Bence Valorant'a. Kesin yani. Ses yapmadan ilerleyebilen, normal koşabilen. Aynı bu karakter, yani aynı bu skill gibi yani yetenek gibi. Bence güzel düşünülmüş. Hoş, devam.
Marketteki fiyatını ise 300 olarak belirledim. E skill'i Vanish.
E hızlı olmasına gerek yok bence de ama. Yani hem ayak sesi çıkarmayıp hem hızlı olması çok OP. Ama normal yürüyüş, sadece ayak sesi ses vermeme olayı güzel.
Aslında karakterimizin Vanish skill ile Jett'in dash skill'ine aynı desek yalan olmaz. Yaptığınız şey dash atmak. Öne doğru atılıyorsunuz. Tabi öne doğru değil, WASD hangi yöne doğru basıyorsanız o yöne doğru dash atıyorsunuz. Jett'ten farkı şu. Baktığınız yöne doğru dash atarken dumana dönüşerek dash atıyorsunuz. Yani arkanızda bir duman particle bırakıyorsunuz. Bunun yanı sıra bu dash'in bir özelliği daha var. Eğer ki bir karakterin içine doğru dash atarsanız karakterin içinden geçersiniz. Ve içinden geçtiğiniz karakter 2 saniyeliğine kör olur. Bu sayede dash'i sadece kaçmak için değil, önünüze çıkan karaktere saldırmak için ve onu kör etmek için de kullanabilirsiniz.
Vay.
Vanish'in toplam adedini 1 olarak belirledim. Ve skill'in kendini tekrardan doldurması için iki rakip öldürmeliyiz. Ulti, Darkness.
Güzel bence.
Karakterimizin ultisi biraz gergin bir ulti. Map'in istediğiniz yerinden ultiyi açabilirsiniz. Önünüze aynı Omen'daki gibi haritanın tamamı çıkacak. Bir alan seçmenizi isteyecek. O alanı seçtiğinizde o alana karanlık çökecek. Aynı Viper'daki gibi düşünün ama map'in herhangi bir yerinden bunu yapabiliyorsunuz. Viper'ın zehri yerine karakterimizin karanlığı çöküyor oraya. Peki bu karanlık tam olarak ne işe yarıyor? Bu karanlığın içinde olan biz hariç ve takım arkadaşlarımız dahil herkes bu ultinin içine girdiğinden itibaren sağlam bir görüş kısıtlılığı yaşıyor. Ve sadece bu kadar da değil. Farklı alanlardan adım sesleri, fısıltı sesleri, bazı gergin sesler ve çok hafif çığlık duyuyorlar. Yani bayağı bir içeri giren adamı geriyoruz diyebilirim. E sonuçta skill'in adı karanlık. Biraz karanlık bir ulti olmasını istedim. Şimdi iyi güzel skill'leri belirledik. Fakat bir sıkıntımız var. Hala karakterimizin adı karakterimiz. E bu olmaz. Ayrıca karakterimizin tipi de bu lanet olası tip. Yani bundan da bir kurtulmamız gerekiyor. İlk olarak skill'lerine ve karakteristik özelliklerine bakaraktan karakterin adını Blackout koyma kararı aldım.